Merhaba sevgili arkadaşlar, ben geldim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şimdi siz görmüyorsunuz ama şu an masanın, kameranın şöyle şu taraftan doğru etrafı deste dolu. Onları ben toplamadan bir an evvel oturdum açılıma. Neyse toplarım bir taraftan. Siz niyet edin, niyetleriniz gelsin bakalım. Giden kişi, kalan kişi, giden kişi ne durumda? Geride kalan kişi ne durumda? Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Kolektifin en yüksek haline gelecek şekilde niyetlerimi alıyorum. Önce şuradan alalım. Umarım çok güzel şeyler çıkar. Umarım bütün, bütün, bütün temiz kalpli, iyi niyetli herkesin duaları, dilekleri kabul olur. Giden kişi, yani terk eden kişi. Bu da geride kalan, işte 2-2,5 senedir kolektifteyiz, yollarını bekleyen kişi. Giden kişi. Ay çok merak ettim. Şunlara bakacağım. Allah Allah. İlginç. Ha, birer tane de şunlardan alalım. Giden kişi olsun. Şurada kalan kişi olsun. Evet. Bu kadar yeter sanırım. Başlayabiliriz. Az olsun, kısa olsun, öz olsun. Aa çok güzel ya. Barış çıktı. İnanmıyorum arkadaşlar. <laughs> Giden kişi de barış çıktı ama umarım sizinle barışıyordur. Aa bakalım. Sırasını da bozmadan bakalım. Aa. Ama bir saniye. Şuraları da alalım. Hepsini sıra sıra okuyalım değil mi? Çok ilginç. Şimdi barış çıktı arkadaşlar. Uyum yeteneği, hayırsever, öğretmen, gerçekçi, titiz, uyumlanma, fikirler düşünmeyi teşvik eder diyor. Bireyde veya toplumda yenilenen eylemden önce değerlendirmeye olanak sağlayan uyumlu bir durum. Fikirler zamanla elde edilir. Uyarılmayı bekleyen kişi diyor. Burada barışmak isteyen birisi varmış arkadaşlar ve uyarılmayı bekliyormuş ama doğru anlamda ve bunun için de çok titiz davranıyormuş. Biraz Mantığına yatan bir şeyler öğretmen diyor. Gerçekçi, gerçek bilgiler almak, titiz davranmak ve aldığı bilgilerle de uyumlanmak istiyor. Fikir ediniyor. Şu an barışmak istiyor fakat fikir ediniyor. Geride bıraktığı kişi hakkında. Çünkü eli kolu bağlı, çaresiz hissediyor kendini. Dış faktör. Ya burada da şöyle söyler. Bu kart çıktığında hep söylerim zaten. Burada sarmaşıklarla kendi elini kolunu bağlamış birisi var ve kartta da der ki, kafası da dumanlıdır hatta. Dikkat ettiniz mi? Tepesinde de hafif hafif dumanlar, sisler vardır. Yani burada der ki, gerçekten elin kolun bağlı mı yoksa sen mi bağlı zannediyorsun? Ya da aklındaki insanın gerçekten eli kolu bağlı mı yoksa sen mi bağlı zannediyorsun? Hani burada bir zannetme olayı olabilir. Konuşmak istiyor. Boğaz çakrası çıktı arkadaşlar. Düşünüyor. Aa, düşünüyor. Çok ilginç. Aa, bu insan barışmak istiyor. Fakat uygun zamanı bekliyor. Önünüzde bir blokaj varsa o blokajı kaldıramıyordur. Bakın konuşmak istiyor boğaz çakra ve bunu da düşünüyor. Düşünüyor, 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 düşünüyor yani. Mida çıktı. <laughs> Gözümün çiçeği. Ha, bu arada Mida bazen şeyler de olabiliyor. Arkadaşlar biz Mida'ya kızıyoruz, fırçalıyoruz falan da dalga geçer. İşte yok alaycıdır, yok tiye almaz vesaire vesaire. Çok kıskançtır falan. Mida bazen burada masum kişileri de anlatabiliyor, onu da söyleyeyim. <laughs> Şimdi burada Mida dost görünen bir düşmanı anlatır. Daha çok eşi anlatmaz açıkçası. Ama sanırım aklınızdaki insanın iki şey söyleyeceğim. Aklınızdaki insanın ona dostluk eden birisiyle bir para bağı var. Uzun zamandır da çözülmemiş. Mesela eski eş, eski partner, ailesinden biri, akrabalarından biri, bir arkadaşı, bir dostu gibi gibi zannettiği ama aslında ona dostluk yapmayan biriyle alakalı çok uzun zamandır çözemediği bir finansal durumu var, tamam mı? Bu da ona gerçekten çok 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 acı veriyor. Bu bir. İkincisi, bu geride bıraktığı, terk ettiği, aşık olduğu, aldattığı kişiye karşı çok sabır göstermiş. Haddinden fazla sabır göstermiş. Bu da ona çok acı veriyor. Yani bu da ona öyle bir kederli, sanki böyle düşünüyor, düşünüyor, barışmak istiyor ama bir taraftan galiba şöyle bir şey var. Bu giden kişi sizi aldatmış olabilir. Çünkü bir de aldatılmış bir eşi de anlatır ya ayrıca. Hem dost görünen düşmandır. Bir diğer anlamı da aldatılmış bir eşi anlatır. Bir de böyle güler falan. Hani tiye de almaz, ciddiye de almaz. Hani o da biraz yanlış anlaşılmasını sağlıyor olabilir belki. Bilmiyorum. Ama burada gerçekten ya o barışmak istiyor fakat onun bir tane para aldı verdi davası olduğu bir karşı cins, dişilse dişil, karşı cins demeyeyim, dişilse dişil, erilse yine dişil. Elini kolunu bağlayan bir tane, belki sizi çok kıskanıyor diyor. Ama erili diyor, o kadar kıskanıyor, o kadar kıskanıyor ki diyor. Ve bu kişi diyor aşka engel diyor. Bakın Bu kişi diyor aşka engel diyor, yani sizin kavuşmanıza engel olan bir kişi. Ve onun da elini kolunu bağlayan birisi. Dış faktörlerden elini kolunu bağlayan birisi. Tamam mı? Bu insan da sizinle konuşmak, barışmak istiyor. Fakat sanki şu insanla bir tane para bağı var. Bir para bağı var. Deve çıktı çünkü Mida'nın yanında. Bu insanla bir para bağı var. O kişi de sanki ona düşmanlık yapıyor. Bu para bağını çözmüyor. Çözmüyor. Çözmeyince bu da artık anlatmaktan bıkmış, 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 sanki hiçbir şey söylemiyor, etkisiz halde. Ona bunu yapamayınca sizinle de konuşamıyor, barışamıyor. Öyle düşünüyor, düşünüyor, almış işte elini, beynini avucuna, düşünüyor, düşünüyor, üstesinden kalkamıyor, acı çekiyor. Ve acısını da hiçbir şekilde unutmuyor. Yatıyor, kalkıyor aklında. Tamam mı? Böyle bir durumu var. Bazıları için de bu geride bıraktığı kişi, geride bıraktığı, aldattığı kişi, ihanet ettiği kişi ona dönmek istiyordur. Fakat neden beni aldattın diye düşmanlık göreceği için de dönemiyor da olabilir. Hani altından üstünden her yerinden düşünüyor, barışmak istiyor, olmuyor gibi bir şey. Çok ilginç. Sandık işte kalbini kapatmak ve sakınmak, bazı hakikatleri gizlemek, saklamak, kilitli bir gönlün onu açacak anahtarı beklemesi. Ha, Mida ona aşık birisi de olabilir. Aklınızdaki insan Mida'ya kalbi kapalıdır. Zaten aldatılmış bir eşi anlatıyor ya. Ay. Mida'ya kalbini kapatmıştır. Mida'yla da aralarında bir para bağı vardır. Mida da Eril'i çok kıskanıyor. Size gelmesinden korkuyor. Bu para bağını çözmüyor. Size gelmesin diye. Ama kalbi de Mida'ya açılmıyor bu arada. Aziz Allah. Tamam. Şimdi anladık değil mi arkadaşlar? Burada iki kapsamlı çıkıyor. Ya iki farklı grup niyet etmiş buraya giden kişiye, ya giden kişi iki farklı olayı yaşıyor. Birincisi onun finansal bağının olduğu, çok uzun zamandır çözülmediği, bu kişinin de aklınızdaki insanın finansal bağına, onu kıskandığı, onu elinde tutmak için, hatta sevmediğini bildiği halde finansal bağını çözmeyip onu zorlayıp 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 elini kolunu bağlayıp ve bağlayıp iki kere bağlılık çıktı. Bir çözüm, bir çıkar yol bulamadı. Çünkü bakın aklınızdaki insan barışmak istiyor, tamam mı? Barışmak istiyor. Fakat hem burada eli kolu bağlı çıktı, hem burada eli kolu bağlı çıktı. Burada da kalbini açamadığı bir tane dişil enerji çıktı Mida. Finansal konuda da ona çalıştığı, çabaladığı, çalıştığı, çabaladığı, emeğinin karşısını almak istediği fakat onu da alamadığı ve bir takım durumların hani ne yapsa da ona acı verdiği söz konusu.
İkincisi de şeydir, işte giden kişi sizi aldatmıştır, ihanet etmiştir. Şu an barışmak istiyordur. Fakat bekliyordur, bekliyordur, bekliyordur da hiçbir şey yapamıyordur. Böyle çıktı maalesef. Peki geride kalanlar, evlenen kız çıktı. Geride kalan da kendi sıradan soysal bağlamında etkileşim aynı zamanda kişinin mistik ve kozmik ilişkileri dönüşüm içgüdülere hakim olmakla mümkündür. Seçicilik, cömertlik, aydınlatma, karartma, üstü kapalı etkileşim, ağzı sıkılılık, etkileme, dürtü güdü, yükselme güdüsü. Burada geride kalanlar dişisi evlenmek istiyor, onu söyleyeyim. Yani burada. Çünkü artık hayatımı seçmeliyim diyor. Yani bir şey yapmalıyım diyor. Tamam mı? Benim de artık yükselmeliyim. Ben de kadın olduğumu hissetmeliyim diyor. Evlenmek istiyor burada bazılarınız. Bazılarınız da eril evlenmiştir mesela. Nasıl söyleyeyim? Burada hangi taraf eril, hangi taraf dişil biraz karışık oldu değil mi? Haklısınız tabii. Şimdi burada birisinin evlenme isteği var. Ben anlatacağım. Bir açayım önce. Birer tane daha seçmeliyim. Aa. Aa. Yalan ve yıldızlar. Sizin bir şey olmuş. Bir şey olmuş. Size birisi düşmanlık yapmış. Görebiliyor musunuz kartları? Aa, göremiyor muydunuz siz 2 saattir? Ben şimdi fark ettim. Pardon. Hatta şöyle yapayım. Daha rahat görün. Ben görüyorsunuz sandım arkadaşlar. Şimdi anlatacağım. Şimdi bakın. Bu taraf eril çıktı. Bu taraf dişil çıktı. Tamam mı? İyi anlayın. Eril burada barışmak istiyor arkadaşlar. Geri dönmek istiyor. Barışmak istiyor. Fakat burada da evlenen kız çıktı. Ay çok ilginç çıktı ya. Eril burada terk ettiği dişine, yani aldattığı, terk ettiği, gittiği dişine dönmek istiyor. Dişil de evlenmek istiyor. Tamam mı? Artık yuvam olsun istiyor. Fakat eli kolu bağlı. Çünkü neden? Bakın yine aynı senaryo çıktı. Burada bir nikah bağı olduğu düşünülüyor. Bir nikah bağı olduğu düşünülüyor arkadaşlar. Çünkü neden? Burada bir tane dost görünümlü düşman var. Erili çok kıskanan, erilin kolunun elini kolunu bağlayan, erilin aslında sevmediği, kalbini ona açmadığı. Fakat kalbini ona açmadığı halde onun erili çok aşırı şekilde kıskanıp elinde tutmak istediği bir şekilde belki de bir yalanla, ortalığa da bir dedikodu yayarak Buradaki kişinin yani dişilin evlenmiş olduğunu söyleyebilir. O bağlı, onun eli kolu bağlı. Ondan sonra ama bunların aralarında para bağı var ya. Şimdi onu kıskanıp elinde tutmak isteyen birisi olabilir. Eş olur, partner olur, aileden biri olur, iş ortağı olur, anlaşmalı birliktelik olur. Ama bu her kimse, bu dost görünen düşman diyor. İyilik bir şey, iyilik, iyilik. Mesela işte erili burada savunuyor, işte onun iyiliği için uğraşıyor, didiniyor. Ama çok aşırı kıskanç, paylaşamıyor aslında. Aslında paylaşamıyor, onu bir iyi anlayın. Ama eril de onu sevmiyor, tamam mı? Ona da kalbini açmıyor yani. Açmıyor. Olursa da aşkım, olmazsa da açmıyor, açamıyorum ona kalbimi diyor. Fakat bunların aralarında bir para bağı var. Aklınızdaki kişi de çalışıyor, çabalıyor, çalışıyor, çabalıyor. Onunla uzun zamandır deve sabrıyla beklediği bir para olayını çözemiyor. Burada ev çıktı. Ev hanesinden birisi de belki olabilir. Belki ev hanesinden birisi dişili tasvip etmiyordur. Evlenmek için dişili tasvip etmiyordur. Buradaki kişi de sanki onu ya kendi evlenmek için ya da işte evinden gitmesin diye işte böyle kıskanıp korumaya çalıştığı ama aslında düşmanlık yaptığı, hayatının da çürüyüp gitmesine sebep olan birisi de olabilir arkadaşlar. Çünkü burada bakın afyon ters döndü. Aklınızdaki insan da acı çekiyor bu yüzden. Tamam mı? Şimdi dişil tarafına geçiyoruz. Dişil tarafta evlenen kız çıktı. Fakat evlenemiyor. Ne mümkün? O muradına eremiyor. Böyle yani. Hani evlenmeyi diyor ben de çok istiyorum diyor ama hani dönüyorum dolanıyorum dönüyorum dolanıyorum evlenemiyorum diyor. Dişil burada. Ben de diyor çok istiyorum diyor. Hayatım çok güzel geçsin. Harika, muazzam bir aşk hayatı yaşayayım. Fakat diyor ben hilekarlıklarla karşılaşıyorum. Ben hainliklerle karşılaşıyorum diyor. Burada eril size bir şey yapmış ya. Burada bir şey yapmış. Eril size bir şey yapmış, onu söyleyeyim. Yani giden taraf erilse eğer size bir şey yapmış. Burada geride kalan taraf şimdi anlatamıyor, konuşamıyor. O kadar derin keder edinmiş, o kadar derin keder edinmiş ki eril de keder edinmiş, dişil de yani giden kişi de kederli, geri kalan kişi de kederli. Hani anlatamıyor, konuşamıyor. Çünkü neden? Bu tapınağa varamıyor ki konuşsun. Hani mabet, hani derdini anlatacağı, konuşacağı, sevdiği yok ki karşısında. Hani kime derdimi anlatayım diyor. Öyle için, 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 için kendi kendini yiyip bitiriyor. Fakat öyle de güçlü, öyle de güçlü ki hayatın bütün sillelerine de dayanıyor maşallah. Ama zorba birisi burada da diyor ki tam da bu. Tam da bu diyor ki önüne diyor bir düşman atlayacak diyor. Kendini beğenmiş, kıskanç, haset, egolu, kötü, zalim biri, yalancı birisi diyor. Önüne atlayacak diyor. Senin Düşmanlık yapacak sana diyor. Tamam mı? Tamam. Kıskanç ve yalancı birisi, egolu birisi. Düşmanlık yapacak sana, önüne atlayacak diyor. Bakın bu burada hilekarlıkla birlikte çıktı. Bu burada çıktı. Zaten burada giden kişinin eli kolu zaten bağlıymış. Kendisinin bağlıymış eli kolu zaten. Hani ona aşık olan birisi tarafından olarak algıladım ben bunu. Sanki ona aşık olan, onu çok kıskanan bir tane dişil enerji var. Daha önce eğer buradaki eril dişille onu aldattıysa ve onun da tadına baktıysa erili şu an kendine opsiyonlamış olabilir. Onu bağlamış olabilir. Eril sanki onunla da para bağı var. Bir türlü kopartamıyor. İşte ev kuramıyor, düzen kuramıyor, evlenemiyor, gidemiyor, bir şey yapamıyor, konuşsa konuşamıyor, barışmak istiyor, anlatamıyor. Böyle dertler içerisinde eli kolu bağlı, çaresiz. Dişil de evlenmek istiyor ya da erilin <clears throat> evlenen kız çıktığına göre dişil de erilin başkasıyla evlendiğini sanıyor. Eyvah diyor, bu kapandı artık bana, bu kapandı diyor. Dualarda yazık. Kimselere de diyor anlatamıyorum derdimi diyor. Ben diyor ruhumun diğer yarısına kavuşmak istiyorum ama diyor bana çok hainlik yaptı diyor. Dayanmaya çalışıyor, dayanmaya çalışıyor ama ne mümkün. Düşman kıskançlığıyla pat diye zorbalıkla önüne atlıyor. Çünkü burada zorbalık var. Böyle önüne atlıyor. Dişil de merak ediyor. Diyor ki ya merak ediyorum, sen ne yapıyorsun? Sen evlendin mi, ayrıldın mı? Sen benimle evlenmek istiyor musun? Ya da barışmak istiyor musun? Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye araştırmalara giriyor. Sen diyor başkasıyla mısın diyor. Bunu araştırıyor aslında. Sen başkasıyla mısın diyor. Benimle misin diyor. Tamam mı? Burada bir nikah olayı olabilir. Aziz. Çünkü dişil merak ediyor yani. Bakın. Dişil burada erilin başkasıyla olup olmadığını, yani nikah bağı olup olmadığını, evlenip evlenmediğini merak ediyor. Tamam mı? Ve bu durumda dişilin hiç hoşuna gitmiyor. Hiç hoşuna gitmiyor. İçinden çıkılamaz bir durumda bundan kurtulmak istiyor. Çünkü neden? Bir takım yalanlar söz konusu. Bir takım yalanlar söz konusu ama bu düzeliyor. Yıldız çıktı. Yıldız, şifalanıyorsunuz. Çünkü neden? Eril'de de ev ve kavuşmak çıktı. Yani iki tane saf, koşulsuz aşkın, gerçek aşkın bir ilişkinin yeniden canlanması, eski bir aşk yeniden canlanabilir veya hayatına yeni biri girebilir. Günlerin çok özlemek ve kavuşmayı istemekle geçiyor olabilir. Şimdi toparlayacak olursak şöyle anlatacağım. Burada bir takım yalanlar olmuş sizin aranızda. Tamam mı? Erili kıskanan ya da işte kendi menfaatleri için elinde tutmak isteyen birisi ona dostluk yapıyorum diye geçmişten günümüze kadar onun elini kolunu bağlamış. Maddi anlamda sanki onu böyle çaresiz bir duruma düşürmüş. Hani benim için çalışacaksın, benim için çabalayacaksın, bana itaat edeceksin falan demiş. Ve Bir takım yalanlar olmuş, eril de size gelmemiş. Bu bir. İkincisi, buradaki kişi ona aşık fakat eril kendisine aşık değil ama yine aralarında bir para bağı var. Yine elini kolunu bağlıyor çünkü korkunç aşırı yani taşkınlık aşamasında kıskanç ve çok aşırı kıskanç. Kıskandığı için onu elinde tutmak istiyor. Ya kendi çıkarları olan birisi kıskançlık yapıyor, elinde tutmak istiyor. Ya ona aşık olan birisi kıskançlık yapıyor, elinde tutmak istiyor. Kavuşmayın diye burada bombalar atılmış, taşlar döşenmiş yollarınıza. Eril de burada acı çekiyor, dişil de burada acı çekiyor. Muhtemelen eril de dişille konuşup barışmak istiyor. Dişilin de zaten konuşması için kapıları açık fakat maalesef eril düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Dişile bir şey gelmiyor. Dişil de diyor ki arkamdan iş çevirdim diyor açıkçası. Burada öyle bir şey ki dişil de bir nikah bağını bitirmiş ya. Bakar mısınız? Şöyle çıktı. Şimdi eril ne yapıyor? Eril başkasıyla birlikte mi? Eril'in evliliği ne oldu diyor. Eril'in evliliği bitsin diyor artık. Ya da işte benim üstüme diyor gitti başkasıyla evlendi diyor. Bana söz verdi gitti başkasıyla evlendi diyor mesela. O nikah bağı bitsin diyor. Olabilir. Ya da burada dişiller de evliymiş bitmiş arkadaşlar. Ama onun üstüne yalan haberler gelmiş. Tilkiler bir takım yalanlar uydurmuş. Bir yalancılık olmuş, bir şey olmuş sizin aranızda. O da şifalanıyor, düzeliyor arkadaşlar. Çok garip ya, karma karışık bir şey olmuş burada. Gerçekten. Çok ilginç olmuş hem de. İlginç ötesi. Tek sorun ne biliyor musunuz şu kişi? Şunu şu şekilde kendine ayıran, kıskanan, adım atmasına, nefes almasına izin vermeyen, para çıkarı da olan birisi bu. Bakın burada da aynı şekilde bağımlılık, bir türlü kopartamadığı bir bağı var erilin arkadaşlar. Bir türlü kopartamadığı. O yüzden de size gelmesi gecikiyor. Burada işte dişiller de ya erilin evlendiğini zannediyorlar, ya evlendiği yalan haberini aldılar, ya eril dişili kandırdı, yalancılık yaptı, gitti başkasıyla evlendi. Ya dişilin kendisi de bir nikah bitirdi, bunun haricinde artık nikah bitirdi, bunu bekliyor gibi gibi bir şey var burada. Ay içim şişti ya. Gerçekten çok karışık bir senaryo çıktı. Ben biliyordum aslında, daha, daha da berbat bekliyordum da. Korka korka da açtım açıkçası. Bir düşman ansızın, sanki bu eril sizinle barışmak üzereyken bir düşman ansızın önünüze atlamış sizin yine. Peki.
Bu arada bazıları tabii ki eriller gitmişler, evlenmişlerdir. Buradaki evlenen kız onun için çıktı. Evlenen kız hakkında dişil diyor ki sen gittin evlendin ve diyor sen bana düşmanlık yaptın diyor. Bazılarınız bu şekilde. Eril gitmiş başkasıyla evlenmiş. Bu size düşmanlık olarak yansımış, bu bir. Bazılarınızın da evlenmemiş de onunla evlenmek için uğraşan birisi var. O mayın döşüyor önünüze ve yine eril size gelemiyor. Bazılarınızda da mesela ailesinden biridir. Onu sizinle paylaşamıyordur. O barikat kuruyordur. Para bağları da varsa yine dişile düşmanlık olmuş oluyor. Fakat burada anladığım kadarıyla bir takım yalanlar da kalmış dişilin üzerine. Ama o geçiyor, o şifalanıyor. Yani burada anladığım kadarıyla dişil hem haksızlığa uğramış, ilişki içerisinde haksızlığa uğramış, yetmiyormuş gibi bir de iftiraya uğramış olarak algıladım arkadaşlar. Yani kadın kadının düşmanıdır sonuçta, değil mi? Peki. Giden kişi kalan kişi, yani giden eril dişil hakkında bir şeyler söylesin. Aa, çok güzel. Peki geride kalan dişil eril hakkında bir şeyler söylesin. Aa, kavuşmak onda çıktı bu sefer de. Ay, olur, oldu mu şimdi bu bakın. Az önce de dişilin önüne hilekar atlamıştı. Bakın şimdi de bir dişil enerji önünüze atlıyor. Kesiyor sizi. Bakın mezar çıktı burada. Sizin ilişkiniz şifacı ile birlikte şifalanırken, eril dişil gece gündüz enerjisini yakalamaya çalışırken burada siz de yeniden başlamak isteyip o kelebekler gibi hafiflemek isterken kavuşma arzusuyla yanıp tutuşurken pat diye bir tane dişil enerji sizin önünüze atlıyor arkadaşlar. Sebep? Engel, barikat, size ulaşmasın diye. Peki dişil eril ne yapıyor? Eril keşif peşinde. Sonuç? Tapınak, dua gerekiyor ona. Dişile ne gerekiyor? Haç. Ay, dişil de kavuşamıyor, acı çekiyor işte. Acı çekiyor yani, bir sürü acı çekiyor. Neden? Aşık, çünkü çok aşık. Eril neden gelemiyor? Mahkeme. Mahkeme. Eril bence buradaki eril evli olabilir arkadaşlar. Buradaki eril evli olabilir. Yani bunun boşanma davası ya da aile içinde, ya aile içinde bir mahkemesi var. Para pul meseleleri, onu halletmeden gelemiyor. Ya eril evli, boşanması gerekiyor, boşanamıyor. Böyle bir durum var. Yani çünkü buraya dişilin tam kavuşmak üzereyken dişilin önüne bir tane, hatta iki tane dişil enerji atlıyor. Maske, yalanlarla. Ay arkadaşlar, önümüzdeki zamanlarda da üstünüze iftira kalabilir, bir durum kalabilir. Size söyleyeyim.
Bir şey kalabilir. Çözülecek bir takım durumlar çözülecek ama biraz canınızın yanacağı evre sizin. Biraz daha böyle sıkıntılı bir süreçler yaşayacaksınız siz. Burada anladığım kadarıyla eril tarafta bir tane fazla kişi çıktı arkadaşlar. Bir tane dişil enerji çıktı. Eril tarafta bir kişi var. Nikah bağı olabilir, aileden biri olabilir. Dişilin yollarına da, gerçek dişilin yollarına da taşlar döşeniyor kavuşmasınlar diye. Maalesef. Peki gelişme nasıl olur? Tutku, mektup. Ay çok güzel çıktı ya. Ay eril akıllanıyormuş. Aa, eril akıllanıyormuş yemin ederim. Aa, şimdi siz çok merak edeceksiniz. Birbirinizi sürekli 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 merak edeceksiniz. Tutkunuzun alev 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 arttığı bir dönem yaşayacaksınız. İşte haberleşmeyi çok isteyeceksiniz ve tutkunuz kızıştığı zaman, böyle arttığı zaman bir iletişim olacak. Aranızda mektuplaşma ve eril enerji yapacak bunu. Çünkü ne? Bilge davranacak artık, olgun davranacak artık arkadaşlar. Ve size adım atacak romantizm, aşk ve romantizmle siz burada başlayacaksınız. Bu fırtına sonrası bir mektup ve zeytin dalı ile birlikte çıktı. Kötü haberler olmuş sizin aranızda. Muhtemelen dişil enerji, eril enerji hakkında ya da eril enerji, dişil enerji hakkında ya da her ikisi birbiri hakkında çok kötü şeyler haberler almış olabilirler. Çok fena bir beklenmedik anda bir fırtınaya yakalanmış olabilirsiniz ama burada şifalanma var. Burada da şifalanma var. Burada da şifalanma var. Zeytin dalı ile birlikte çıktı ve kale gibi sağlam bir duruş sergileyerek birbirinize sahip çıkacaksınız arkadaşlar. Çünkü neden? Bu vicdan azabı, suçluluk duygusu, uzak mesafe olayı size hiç iyi gelmiyor arkadaşlar. Netlik olmuyor. Yani kendinizi çıkmazda hissediyorsunuz ve bu durumdan kurtuluyorsunuz. Makasla kesiliyor bu durum. Çok güzel çıktı. Bakın ayrılık kesiliyor makasla. Artık ayrılık bitiyor. Bakın kavuşma geliyor. Ay çok güzel. Evet, bunun üstüne ben daha laf söylemem. Güneş. Çektikçe güzel kartlar geliyor. Çekmeme gerek yok. Bir sürü çektim zaten. Ay çok güzel çıktı ya. Tam sizin zaten tutkunuz kabarmışken bir tsunami'ye yakalanmışsınız arkadaşlar. Bu da bir nikahla alakalı olmuş. Bu nikahla alakalı olmuş. Fakat o nikah bağı muhtemelen erilin yalan evlendiği haberi olabilir. Öyle çıkıyor yani. Çünkü eril tarafta dost görünen düşman eril tarafta çıktı. Yalan haber olabilir. Bunun gibi bir şeye yakalanmışsınız. O yalan haber geçiyor arkadaşlar. Buradaki eril geliyor, dişinin gönlünü alıyor. O kadar büyük bir romantizm, o kadar bir hasret, özlem var ki size anlatamam.
Ay çok arzulamak ve güçlü istek, aşırı şehvet, duygu, romantizm, karşılıklı yoğun aşk, tutku, kavuşmak, ay çok harika. Ve güneş, her şeyin, bütün kara bulutların dağılması, aydınlığa, feraha kavuşmak, güçlenmek, refaha ermek. İnşallah hayırlısıyla arkadaşlar. Evet, çok karışık bir açılım oldu ama öyleydi, karışıktı. Yani karışıktı, yani yapabileceğim bir şey yok. Evet, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.